Dostlar merhaba. Eğer hak haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok usta. Biz kazanacağız. Nâzım Hikmet'e rahmet olsun. Eleştiri yapana, hakkını savunana, yapıştır sihirli kelimeyi FETÖ'yü, görsün Anya'yı Konya'yı. Neymiş? Sohbete gitmiş, bankaya para yatırmış, telefona uygulama indirmiş, sendikaya üye olmuş, çocuğunu dershaneye göndermiş vesaire vesaire. Ne hakla işten atıyorsunuz ve ne hakla terörist damgası vuruyorsunuz? Böyle adalet olur mu soruyorum. Siz bir belgesel filmin yayınlanmasından bile korktunuz. Adalet Bakanı, Kültür Bakanı, Altın Portakal organizatörü, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, hepsi ayrı ayrı açıklamada bulundu. Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı üstenci bir dille malum film diyor. Hakikat binlerce dilde konuşsa da aslında birdir dostlar, bir. Göremiyor oluşumuz anlayıştan yoksun olmamızdan kaynaklanıyor. Korkunun ecele faydası yok. Ne yaparsanız yapın. Kendine dön. Hakikat insanın en içindedir. Her hazanda birbiri üzerine dökülen ağaç yaprakları gibi insanlar da birbiri ardına toprağa yatarak yok oluyor. Bu değişmez umumi bir kanun. Niçin endişe etmeli? Şu dünyada erilen başka ne var? Hayat yalan, ölüm hakikat diyor. Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç adlı kitabında Hüseyin Rahmi Gürpınar. Dostlar, kötü nedir diye soruyor Friedrich Nietzsche. Güçsüzlükten türeyen her şey diyor ve noktayı koyuyor. Kötüler güçlü gibi görünen esasında zayıf ve aciz kişilerdir. O zaman Bu kişilerin karşısında cesaretle, onur, haysiyet ve şahsiyetle dur demek gerekiyor. Kötülüğe dur demek gerekiyor. Namuslu insanların namussuzlar kadar cesur olması gerekiyor. Hak arama mücadelesinden geri durmamak gerekiyor. Başta kendimiz, sonra çocuklarımız, torunlarımız, hısım akrabalarımız ve masum olduğuna inandığımız insanlar için bu mücadeleyi vermek gerekiyor. Sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.